Çoğumuz duygularımızı görmezden geliyoruz. Ee, işte bu kırılmasın, şu üzülmesin, aman e, ilişkimiz kötü gitmesin, e, şunu söylemeyeyim, bunu söylemeyeyim. Tüm duygularınızı içinize atıyorsunuz, bastırıyorsunuz. Konuşmanız gereken yerde konuşmuyorsunuz. İçinize atıyorsunuz ve bu sefer ne oluyor? Hastalık olarak bedende çıkıyor. Hastalanıyorsunuz. Çok hazmedemiyorsan miden ağrıyor. Mide çok geçmişte üzülüyorsan, affedemiyorsan bağırsak sorunu yaşıyorsun. Kendini sevmiyorsan, kendini olduğun gibi kabul etmiyorsan rahim rahatsızlıkları başlıyor. Kadınsal rahatsızlıklarınız ortaya çıkıyor. Adet düzensizliğiniz ortaya çıkıyor. Başkası üzülmesin, kırılmasın, aman ben affettim geçmişi deyip yüzeysel bırakmadığınız geçmiş kalbinizi ağrıtır, canınızı acıtır. Hayal kırıklığına uğrarsınız. Hayal kırıklığına kendimizi kandırırız. Bazen kendi kendimize yalan da söyleriz. E ben kırılmadım ki, ben üzülmedim ki, e bir şey olmaz ki. O aslında bile isteye yapmadı. Yok, aslında bile isteye yaptı. Senin acıdı, canının acıyacağı, acıyacağını bile bile, bile bile yaptı. Sen kendine bile yalan söylüyorsun, dürüst olamıyorsun ki. Sırf e, istediğin bir şeyde kalmak için. Aslında bir tarafta baktığında da istenmediğin yerdesin. El alem ne der düşüncesi var. O bu ne der düşüncesiyle bir şey yapamıyorsun. Oradan çıkmak istemiyorsun ama kendine yalan söylüyorsun. Kendini kandırıyorsun. Kendi duygularını hiçe sayıyorsun. Kendi duygularını hiçe saydığında kendine vermediğin değeri başkası da sana vermez. Çok üzgünüm. Kendi duygularını yok saydığında başkası da senin duygularını yok zannediyor. Ona göre davranıyor. Kendini değersiz, yetersiz hissettiğinde biri beni sevsin, değerli görsün, narsist biri sana denk geliyor. Ve seni seviyorum adı altında senin tüm enerji vampirleri deriz ya, enerjini emer, seni yok eder. Önce of oflar, pof poflar, sonra seni öyle anandan emdiğin sütü burnundan getirir. Yavaş yavaş köreltir, yavaş yavaş yok eder. Güvensizlik yaratır sende. Seni seviyorum ama insanlara güvenemiyorum, kişilere güvenemiyorum der. O yüzden kendinize dürüst olun. Gerçekten bazı yerlerin kırılması gerekiyorsa bırakın kırılsın. Dağılması gerekiyorsa bırakın dağılsın. Çünkü sistem dengeyi sever. Her şey dengede olması lazım. Sen dengede olduğunda hayatın e, muhteşem olacak. Hani bir Şems'in Tebriz'in bir sözü var ya, nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını? Nereden biliyorsun? Belki altının altı üstünden daha iyi olacaktır. Cesaret edip adım atman gerekiyordur.
O adımı atman lazım. Ya orada debelleşip kalacaksın, çok üzgünüm. Hayal kırıklıklarıyla, hastalıklarla devam edeceksin. Ya da kendin için o adımı atmak zorundasın sevgili ruh parçam. Hayat bizden bizedir. Senin sana vermediğin bir şeyi başkası da sana vermez. Hiçbir şey tesadüf değil, tevafuktur. Hiçbir şey boşuna gelmez hayatına. Kişiler, olaylar, e, hepsi bize bize yans- bize bizi yansıtır. Bizim için gelir. Ruhumuz için gelir. Kendimizi geliştirmek için gelir. Değersizsem, kendimi sevmiyorsam değersiz insanlar hayatıma gelir. Kendimi yetersiz kılıyorsam beni yetersiz kılacak insanlar gelir. O yüzden kendi değerini bil lütfen. Oradan çıkmak için gerekirse bir bireysel seans alabilirsin, destek alabilirsin. Ee, bir sürü YouTube'da dediğim gibi benim de benim gibi bu işi yapan bir sürü arkadaşlarım da, bir sürü arkadaş da paylaşıyor. YouTube kanalına gidip o çalışmaları yap. Benim YouTube kanalım SenemÖzrek Kuantum Alanda Şifa. Oraya girip E F T Emotion Freedom Teknik dediğimiz bilinçaltını dönüştürmekte muazzam etkili çalışmalar var. Lütfen kendin için o adımı at.